Cihazınız buz lazer mi? Değerli dinleyiciler, buz lazer dediğimiz kavram aslında olmayan bir kavramdır. Hiçbir lazer cihazı buz lazer değildir. Sadece buz başlıklı lazer cihazları vardır ki cihazın buz başlıklı olması sizin kıl yapınızın da herhangi bir dökülmesine veya bu kıl yapınızın tamamen bitmesinde hiçbir şekilde etkili rol oynamaz. Buz başlıklı lazer cihazları siz işlem alırken size bir konfor sağlaması açısından üretilmiş bir teknolojidir. Fakat bu teknolojiye dikkatlice bakmamız gerekmektedir. Çünkü bu teknolojiyi desteklemeyen bazı gövdelere başlık getirilerek buz lazer diye lanse edilebilmektedir. Bu tamamıyla yanlış bir teknolojidir. Çünkü cihazın desteklemediği, cihazın gücü olmayan bir başlığı siz oraya taktığınız zaman aynı zamanda sağlıksal açıdan da bir sürü soruna yol açabilmektedir. Dolayısıyla gerçekten başarılı işlem almak istiyorsanız, lazer işlemlerinde merak ettiğiniz soruları internete yazdığınızda veya kurumları aradığınızda cihazınız buz lazer mi diye sormaktansa cihazınız kaç jül aralığındadır, cihazınızın teknolojisi nedir, cihazınız orijinal mi deyip sorular sorabilirsiniz. Buna ek olarak kuruma gidip mutlaka ve mutlaka cihazların arkasında yazan Made in kısmındaki menşei ülkeye bakmanız gerekmektedir. Buna ek olarak da cihazların teknolojisini sormanız gerekmektedir.